Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün siz beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet ve
Şunları filan aç.
evet. Kaç gündür Brawl Stars girmiyorum. Yani bayağı bir özledim.
Arkadaşlar giriyordu, yalan söylüyor.
Yani. Ve bu arada Lu çıkardım. Lu.
Louis çıkardı.
İsterseniz görün.
Ama Edgar'ı çıkaramadı.
Büyük kutu açtım. Tamam mı arkadaşlar? 74 altın çıktı ve 3 yazdı. Açtım. Sonya bir baktım. Parlıyor. Ne oldu acaba? Ne çıkacak?
Lou.
Ben kar çıkacak zannetmiştim ama yani Lu çıkabilir mi? Ha, Lu, Lu, Lu. Lu. Şimdi Lu'ya bir maç atacağız. Süper. Diğer hesabıma da Lu çıkmıştı. O zaman hemen başlayalım. Ve bu arada yeni kulübümüze gelebilirsiniz. O zaman arkadaşlar hemen maça başlayalım. Hadi bakalım. Yallah ekber. Evet. İçeride parfüm kokuyor lan, ne oldu böyle? Evet, biraz kasabilir arkadaşlar çünkü. Çünkü biraz internet. Kayıp, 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 kayıp. Lan topum. Seni ultimi ölüyorsun. Bam. Haha, dislike. Böyle ben Lu oynarım. Evet ama yesimi Lu yapmam. Yapmam. Ben Colt Pro'suyum. Ben Lu yapmam oğlum. Lu yapmam. Beni böyle bir sanmayın, zannetmeyin. Kim birinci oldu? Kim? Hadi ben birinci. İkinci mi? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Neyse arkadaşlar, şimdi görev yapacağız. Süper olacak. Ne görevimiz varmış? Elmas kapmaca mı? Ne yok. Hem biz elmas kapmacada Lu yapalım. Çünkü düşük kupaya hemen halledeyim gidelim. Ben takım arkadaşlarımı çağırsam.
Ya ne yapıyorsun?
Hemen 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 hemen. Çok ses var. Özür dilerim.
Ay ben şu telefonu çok isterdim.
Neyse. Evet, gelmiyor sanırım.
Ben çok isterdim hepsini. Hepsini isterdim.
Gelmiyor. Neyse biz oynayalım.
Ben en çok hangisini isterdim biliyor musun?
Biraz kasabilir yani. Benim suçum yok.
Ay izlesek mi?
Neyse hadi koşun arkadaşlar, koşun. Koşun. Dur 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 yoza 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 dur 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 dur.
Ben en çok
Nasıl vuruyorlar belli değil.
bu bir telefon.
Ver anne.
Annem dur ben vereyim.
Evet.
Göstermeden vereyim. Soğuk meyve suyu içeceğim
Huhu, dur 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 bulan.
Hadi.
ya.
Allahu Ekber.
Hadi televizyon açın bakayım.
Dondun sen, dondun kardeşim, dondun.
O ne? Meyve suyu. Soğuk soğuk içeceğim.
Babam şöyle bir ulti. Hemen. Öldüm. No. Ben ballı at ultine.
Sen soğuk soğuk içmeyi sever misin?
Of. Ama bunlar
Severim ben. Ben de severim ama şu an içmeyeceğim.
biraz salak oynaması lazımdı oğlum. Bunlar çok fena oynuyorlar. Tik mi alsaydım?
Senin annene sor.
Tik mi alsaydım? Ha, tik mi? Bilmiyorum ya. Tik alsaydım daha iyi. Aha hemen ballı al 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 al. Al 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 merak etme, al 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 sen al al al. Balli kaç, balli balli sen deli misin balli? Balli öldün sen balli.
Birazdan saklambaç oynayalım mı?
Kaç balli kaç sen kaç kaç. Herkes senin peşinden geliyor.
Küçük ayağımla oynayalım.
Allah ekber vuy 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 vuy. Kaç koş.
Ben buraları bak saklanacak yerleri yok.
Go let's go go let's go go let's go go let's go. Tuyap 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 tuyap.
Şurası. Ve şurası ve şurası.
Tam balde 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 balde.
Evet.
Tam yeter ki balli ölmesin.
Ve buralar biz bu aralara eğer sığabilen.
Çok kötü olur. Allah yoza Allah yoza.
Ben bir yerim fındık kadar eğer sığabilen.
Allah ekber. Poco da aldığına göre fena olacak.
Hiç kendine.
Hemen. Evet aldık aldık aldık.
O yüzden burası da fındık kadar.
İyiydi.
Buraya ben gelebilirim. Biz buraya aslında ya.
Gelmiyor.
Kim ebe? Ben.
Yes.
Sayıyor.
Çok ya.
Nereden sayayım? Neresi ebe? Neresi
Çok iyi. Ha.
Neresi? Nereye sayayım?
Ben tek
Şurası olur.
Niten görevini yapsak bitiyor.
Ay, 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 ay.
Sanırım tek Niten görevini yapsak karakterlere giremiyorum.
1, 2, yok be ya ben içinden sayayım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Artık karakterlere tıklamam lazım. Çift hesaplaşma.
Bak herkes kaç tane sayıyor söylüyorum. Sizi görmüyorum.
Savaş topu olsun değil mi?
Söylüyorum.
Takımsız giriyorum burada.
Herkes 40'a kadar sayacak.
Rastgele.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 kazan sonuç saklanmacımız var.
Bu arada YBC eğer bu videoyu izliyorsan ben senden daha da proyum, bunu öğren. Bom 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 bak böyle alayım. Ha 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 ha. Böyle atarlar golü. YBC ben senden daha da proyum, eğer bu videoyu izliyorsan bu senin ölümün olacak, ölümün ölümün.
Evet.
Ölümün olacak.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu videoyu YBC'yi etiketlemeyi unutmayın.
Merhaba, ebe buldum ya. Aa, ben buradan çıkamıyorum.
Eğer etiketleyebilirsiniz etiketleyin.
Yardım edin. Yardım edin. Şimdi kim ebe? Önce kimi gördün?
Haha ölümün.
Hayır, ebelemedik ebe. İlk önce kimi gördün?
Haha böyle atılır.
İlk önce kimi gördün?
Berat korkuyor.
İlk önce. Ay diyorum.
Haha.
Çünkü Ayşe saati gördüm ben.
YBC bak lan bak. Bak lan bak.
Anne 40 tane doğru çıkaracağım. Bak şimdi.
Koltuğu 22 rütbe yapmışım.
10 tamam 10'a kadar sayacaksın.
Koltuğu 22 rütbe yapmışım.
Tamam. 19'dan sonra 20'ye de sayacaksın.
Sen kendini pro mu zannediyorsun?
20'den sonra 29'dan sonra 30.
Nereden lan pro zannediyorsun ha? Ben senden daha da proyum oğlum.
30'dan sonra tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Neyse arkadaşlar.
Yok ya, 2 saat sayacağım.
Ve bu videoyu da hala da izliyorsa onunla vs atacağım.
Ye ye ye. Uykum var. Ye ye ye.
Eğer ona ulaşabilirsem yani.
Hadi gel.
Ulaşamazsam atamam. Evet, Allah.
Hadi gel. Orada öyle bakma.
Atla ya.
Hadi gel. Hadi orada oynayak mı?
Ben bir de default atsaydı ağzını sıçardım.
Tamam.
Ağzını sıçardım adamın. Tamam, bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Tamam, Taret alır. Taret halletti. İşi zaten hep Taret alır.
Bir daha gireyim.
Sonra olmayan bir golü var.
Ben bunu yapıyorum. Çok komik algı.
Alp'im boş boşuna ultini harcama. Boş şey harcama. Tamam, gerisi herkes hallediyor.
Ay ama bu sefer 10 saniye.
Tamam, ben de savunmadayım.
Ama bu sefer gerçekten Çocuklar durun.
Buradan vuruyorum.
10 saniye.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Sağ ol. Evet, ben buradan ayımı göndersem sıkışır kalırlar.
Ama güzeldi. Biraz ötekilere gidelim.
Evet, no. Evet, vur vur vur. Ces ölme, ces ölme, dur ces. Dur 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 dur. Evet, vurdu. Gitti. Anne, dur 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 dur. Allah cezanı koysun.
Ay, ay,
Arkadaşlar. Çok ses var. Evet, ayımı göndereceğim yakında ama ne zaman, ne zaman, ne zaman, ne zaman.
Korktun mu? Bu sefer gerçekten 10 saniye sonra.
Haydi lan. Evet, bom. Tamam, atabiliriz golü, atabiliriz golü. Golü atabiliriz diyorum.
Tamam.
Golü atabiliriz, golü atabiliriz. Top. Kimseye gönderdim sanayım.
Birlikte hep birlikte.
Hop. Hayır. No. Allah cezanızı versin sizin.
Tek gördüm. Ben
Ha ha ha.
Anne görüyorum.
Ha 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 ha. Dur ölme tek.
Annene gel.
Al bıyığımı.
Hı?
Al bıyığımı. Al bıyığımı.
Nereden çıktı orada?
<laughs> Nasıl yani?
Bıyığımı. No.
Dedim mi? O çiçek.
No.
Çiçek kız.
No. Yeter lan. Yeter lan. Adam ol. Adam ol.
Çiçek açtı.
Hadi öldürün. Hı?
Nereye?
Attım ben. Attım golü be. Yes ya. Kuyudan. Tam izin vermeyin. Tek izin vermeyin. Tek izin vermeyin. Tek gol atmalarına. Tek gol atmalarına izin vermeyin. Atacak kesin atacak. Du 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 du. Attı ama attı. Ama ne yapayım arkadaşlar yani.
Güzel.
Hı?
Anne nasıldı?
Böyle bir arkadaşım var.
Ha.
Ben söyleyeyim şarkı.
Oyunda. Hemen gelsin. De. Hala aynı kulüpte.
Bu şarkıyı ben seviyorum. Söyle.
Bu bizim eski kulübümüz arkadaşlar. Eski kulübümüz. Çok ama çok eski. Şeli kulübüydü.
Değil. Ya biz kaç dakika daha gidelim.
Ama maalesef. Kardeşim yanlışlıkla
Ben çok güleceğim. Ben de çok güleceğim.
bu adama başkanlığı verdi. Ve artık bu başkan. Yani biraz bekledim.
Parti yapacaktım. Ya parti mi yapacaktın?
Gelsin ve hemen
O zaman orada karanlıkta disco yapacağız.
oynayalım.
Ama gerçekten bunu da kalacağım.
Şöyle
Tamam gel.
kazanmışlar.
Hadi ben disco yapacağım. Durun şimdi.
Jesse seçmiş. Fotoğraf. Aa, bir tık AFK, bir tık AFK. Başkanımız
Hadi hep birlikte dans edelim.
var be. İki atıcı kaldı. İki atıcı. Eğer Lou diplerinde olsaydı diye kalırdı da Grom iş yapar.
Çok komik gülecek.
Bana Grom çıksın çıldırırım. Bir dakika. Donacaksınız. Donacaksınız. Güzelsin adamız. Evet hemen. Çağırayım. Hadi gel. Teyim hemen gel. Teyim hemen gel. Teyim teyim teyim. Ha, hoş geldin. Ne gittin? Teyim niye gittin? Arkadaşını al teyim. Teyim bir kapı verdi.
Ama hep beraber.
Evet.
Hep beraber.
Hemen başlayalım. Karşı tarafta bir tank var. Hadi Teyim hallet şunayı. Teyim hallet hallet. Teyim niye öldü? Teyim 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 teyim. Ah ah teyim teyim.
Millet seni çok seviyor.
Öleceğiz.
Çok iyi kapa.
Tabii yok.
Ben diyorsun arkadaşlar. Şu anda diye kaybetmişiz. Fena olur. Ah ayım var, ayım var. Ah, şimdi ne oldu lan? Ne oldu lan? Adamsın gel lan. Adamsın gel. Gelme gelme, yok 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 yok. Tam da oho. Aç duvarı da yıkalım şunları. Dur dur dur, ben içeri kasa ay atayım.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Ha ha. Öldü ya.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Sen yaptın.
Hani açmayın ben.
Ya.
Benim toplu mu?
Saklanmak
Toplu mu? Dur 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 dur, tank var. Tank var ya.
Oynuyor. Burası da saklanmak için bir yer oynuyor.
Atmadım. Atmadım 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 atmadım. Ayım iş görüyor. Ayım iş görüyor. Değil, Allah cezanı versin. Ama arkadaşlar Nita 13 rütbe. Oyuncular fena oynuyor. Oyuncular fena oynuyor.
Ya dur şöyle bir bakmasın.
Fena oynuyor ya. Bu ne lan?
Ya ben de böyle götüreyim.
Ay kasa.